Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün burada size Eyüp Peygamber'in şifalı suyuyla ilgili bilgi vereceğim. Daha önce bununla ilgili Eyüp Peygamber'in mağarasıyla ilgili çekim yapmıştık. Açıklama yapma fırsatı olmadı. Şimdi bunun hikayesini anlatacağım. Babam Hasan Arslan'a da bu suyu ikram edeceğim. Şifalı suyu. <coughs> Efendim, zamanın behrinde Eyüp Peygamber Şanlıurfa'da zengin, hatırı sayılır, saygın bir adamdır. Bir sürü hayvanları vardır, evleri vardır, çocukları vardır. İleriki zamanlarda Eyüp Peygamber ilk önce mallarını kaybeder. Mallarını kaybeder ve çok yoksullaşır. Hemen aradan bir yıl geçmeden çocuklarını, bütün çocuklarını hastalıktan kaybeder. Derken felaket üstüne felaket yaşar Eyüp Peygamber. Böyle olunca oranın halkı, Şanlıurfa yakınlarındaki oranın halkı derler ki bunun belası, bunun başına gelen felaketler bizim de başımıza gelir derler.
Diyerek
Ve bu sebeple Eyüp Peygamberi karısıyla beraber oradan kovarlar. Ve Eyüp Peygamber daha önceki videomuzda görmüş olduğumuz Şanlıurfa'nın yakınlarındaki mağaraya sığınır. Orada belli bir süre kalır. Ve bu arada Eyüp Peygamberi bu sıkıntıdan dolayı bütün cildi hastalanmıştır. <coughs> Yaralar çıkmıştır cildinde. Ve bu yaralar kendisini hayatta yaşarken sıkıntılar yaşatmaktadır ona. Derken Eyüp Peygamber bu mağarada bir gün der ki ya Allah, ya Rahman, senin gücün her şeye yeter der. Bana yardım et der. Bunun üzerinde gökten gelen bir sesle der ki Yüce Allah, ya Eyüp der, elindeki asayı iki defa yere vur, su çıkacak, o suyu iç ve vücudunu yıka der. Eyüp Peygamber asasıyla yere, az önceki mağarada görmüş olduğu yere iki kere vurur ve oradan çıkan suyu içer ve banyo yapar, vücudunu yıkar. Ve bir anda vücudundaki bütün yaralar yok olur. Ve bütün hastalıklardan da korunur, kurtulur. Ve tekrar kaybettiği çocukları tekrar olur. Yani evlenir, tekrar çocuk sahibi olur. Kaybettiği mülkün fazlasına tekrar sahip olur. Allah ona mülk verir. Eski gücünden <coughs> daha da fazla güce sahip olur.
Bu rivayet Şanlıurfa'da böyle anlatılır. Az önce görmüş olduğumuz mağarada oranın halkı şifa bulmak amacıyla bu sulardan içiyor. Eyüp Peygamber'in yere iki kere asasıyla vurduğu bu su Cenab-ı Allah'ın bin derde derman olarak gönderdiği su olarak inanılıyor. Şimdi biraz sonra biz bu sudan içeceğiz. Orada içtik dualarla. Babama da takdim edeceğiz.
Allah Allah.
Ve böylece Şanlıurfa'yı ve Şanlıurfa'daki bu kültürü tanıtmış olacağız.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben de biliyordum.
İyi günler diliyoruz. Kapatmayalım. Şimdi babamla ilgili bu konuda, baba bu konuda ne düşünüyorsun?
Vallahi ben de arz ediyordum. Eyüp Peygamber'in yaraları olduğunu biliyordum da geri sıhhatine kavuşmuş olduğuna çok sevindim.
Ha, orada bir şey diyeceğim.
Yeni duydum.
Eyüp Peygamber aynı zamanda sabır mağarası. Bu kelimeyi unuttuk.
Aha.
Eyüp Peygamber sabrın timsalidir.
Evet, evet, evet. Şimdi
Sabrın sonunun selamet olduğunu göstergesidir. Her şeye sabretmiş Eyüp Peygamber.
ben arz ediyorum.
Allah'a isyan etmemiş. Allah'ım demiş. Benden çocuklarımı aldın, malımı aldın, mülkümü aldın, yaşadığım yeri terk ettin.
Sabır.
Sana isyan ediyorum dememiş. Her durumda sana şükrediyorum.
Tabii yani.
Ey aman demiş, ey Rahman demiş ve bu su gelmiş.
Senin merhametin büyük. Senin her şeyin büyüktür.
Ha, merhametin büyük demiş. Evet şimdi baba.
Allah'a kurban olayım. Ben de yani çok arz ediyordum bu suyu içmeye. Ben hatta onun yaralarının iyi olduğunu biliyordum da bu suyu bilmiyordum. Sağ ol.
Evet. Bu su aynı zamanda orada rehberimiz de söyledi.
Ha?
Kabe'deki zemzem suyundan sonra ikinci olarak Eyüp Peygamber'in, Eyüp Peygamber'in şifalı olarak bilinen su.
Yani hayat veren, hayat veren suyu tamam.
Bu Şanlıurfa'daki su. Sabır mağarasından çıkan bu su.
Demek ki ya ben Urfa'da olduğunu bilmiyordum Eyüp Peygamber'in ya.
Ama Urfa'nın hemen yakınlarında, ben de bilmiyordum.
Allah Allah Allah.
Biraz sonra anlatacağım. Hazreti İbrahim'in mağarası da var orada. Onu rehberimiz daha iyi anlattı. Bunu bilmiyorduk, öğrendik. Ama şöyle bir şey var. İnanmadan yapılan hiçbir şeyden insan sonuç almaz.
İnanmadan ben zaten evvelden dünden dedim, yalvardım Allah'a zaten.
Buna inanıyorsan her türlü sonucu alırsın. Tabii.
Eyüp Peygamber'i kurtaran, şifa veren Allah beni de kurtarsın, alemi kurtarsın.
Evet, iman ve inanç her şeyin başıdır.
Amen, amenna.
Hatta orada dedi ki gruptaki arkadaşlardan biri bu suyun şifa vereceğine inanıyor musun dedi. Bu inanç meselesi dedim.
Ben inanırım.
Allah'a inanıyorsan burada inanır ya da inanmazsın.
Ben inanırım baba.
Ben de inanırım.
Ben inanırım babacığım yani her şey.
Evet, ilaçların şifasına inanıyorsan suyun da şifasına inanabilirsin.
Yani bak hele bir insana Cenab-ı Allah veriyorsa yani bir kazayı belayı, o da onun yani şeyi sınamak yani kendi vücudunu sınamak.
Evet.
Acaba kulum sabır ediyor mu etmiyor mu?
Zaten ayet-i kerimenin birinde diyor ki biz sizi bir nutfeden yarattık demiyor mu?
Ha.
Bir sudan.
He doğru.
Ha, yani sudan yarattı.
Bir damla sudan yarattı.
İşte su hayatın başlangıcıdır. Su hayattır.
Şifa veren Allah, şifa veren Allah.
Su şifadır.
Sayın seyirciler, iyi günler diliyorum.
İçek o zaman.
Videomuzu burada sonlandırıyoruz.